Matematiğe bakalım. Okulda da anlatmıştım. Çıkarma işlemindeki <clears throat> her sayının bir ismi vardı. Eksilen, çıkan, kalan ya da diğer ismi fark. Burada eksileni bulacağız. Verilmeyen eksileni bulmak için çıkan ile kalan toplanır. Eksileni bulmak için ne yapıyoruz? Çıkan ile kalanı topluyoruz. Burada gösterdiğim gibi çıkanla kalanı toplarsak neyi buluruz? Verilmeyen eksileni buluruz. Buna göre şuradaki verilmeyen eksilenleri bulacağız. Çıkan 25, kalan 18. Ne yapacağım? 25 ile 18'i, yani çıkan ile kalanı toplayacağım. 5, 8 daha. 13'ün 3'ü elde var 1. 2, 1 daha 3, 1 de elde 4. 43. Yani burası 43'müş. Gene aynı şey yapacağız. Hepsinde aynı şey yapacağız. Çıkan ile kalanı toplayacağım. 4, 2 daha 6, 5, 3 daha 8, 86. Demek ki burası 86'ymış. Hepsinde aynı şey. Çıkan ile kalanı ne yapacağım? Toplayacağım. Direkt buraya yazayım. 8, 5 daha 13'ün 3'ü elde var 1. 3, 3, 6 yazıyoruz. Gene aynısı. Çıkan ile kalanı ne yapacağım? Toplayacağım. 8, 8 daha 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 4, 4, 8, 1 de elde 9. Aynısını yapıyorum gene. 7, 6 daha 13'ün 3'ü elde var 1. 2, 2 daha 4, 1 de elde 5, 53. Yani burası 53. Burası 96. Burası 63 şeklinde. Şimdi bakıyoruz verilmeyen çıkanı bulmak. Verilmeyen çıkanı bulmak için ne yapıyorduk? Bir tekerlememiz vardı. Çıkanı bulmak için çıkarıyorduk. Eksilenden kalanı çıkardığımızda neyi buluyoruz? Çıkanı buluyoruz. Buna göre 35'ten 18'i çıkaracağız. <clears throat> Hızlı hızlı yapıyorum. 35'ten 18 çıktı. 17 kalır. 58'den 32 çıkarıyorum. Yani <clears throat> eksilenden kalanı çıkarıyorum. Neyi bulacağım? Çıkanı bulacağım. Burası da 26 oluyor. 70'ten 38 çıktı. Ne olur? 32. 48'den ne çıkarsa 48 olur. Yani 48'den 48'i çıkardım. 0. Demek ki bu çıkan 0'mış. 46'dan 27'yi çıkardım. Ne olur? 19. 60'tan 18'i çıkardım. 42.
39'dan 21'i çıkardım. 18'i bulurum. 53'ten 30'u çıkardım. 23'ü buldum. 100'den 100'ü çıkarırsam gene burada yaptığım gibi 0 bulurum. 69'dan 27'yi çıkarırsam 42'yi bulurum. Burada da toplananı bulacağız. Ne demiştik? Toplanana yer değiştire sonuç değişmez. Toplamdan herhangi bir toplananı çıkarırsam diğer toplananı bulurum. Yani buradaki toplananı bulmam için toplamdan bir toplananı çıkaracağım. 53'ten 25'i çıkaracağız ki şu toplananı bulalım. Birinci toplananı çıkarıyoruz. 53'ten 25 çıkardık. 3'ten 5 çıkmaz. 13'ten 5 çıktı. 8. Burası artık 5 değil 4. 4'ten 2 çıktı 2. 28. Burası demek ki 28'miş. Hepsinde aynı şeyi yapacağız. <clears throat> Toplamdan toplanandan herhangi birini çıkardığımızda diğer toplananı bulacağız. 39'dan 13 çıkaracağım. Ne bulacağım? 26. 79'dan 45'i çıkaracağım. 34. 94'ten 60'ı çıkaracağım. Yine 34'ü bulacağım. Buraya yazalım hatta. Burası da 34, burası da 34. Burası 26. 55'ten 32'yi çıkaracağım. Ki diğer toplananı bulalım. 23. <clears throat> Şimdi burada karışık. Kimileri eksilerini sormuş, kiminde çıkanı sormuş, kiminde de toplananı sormuş. Ne yapacağız? Unutursak buradan tekrar bakabiliriz formüllere. Eksilerini bulmak için ne yapıyorduk? Çıkanı bulmak için ne yapıyorduk? Toplananı bulmak için ne yapıyorduk? Tekrar bakıp karıştırırsak gene bakabiliriz. Burada nereye soruyor? Eksilerini soruyor. Eksilerini bulmak için çıkanla kalanı topluyorduk. Yani 48 ile 24'ü topluyorduk. 8, 4 daha 12'nin ikisi elde var 1. 4, 2 daha 6, 1 de elde 7, 72. Burada neyi soruyor? Bu bir toplama işlemi. Toplananı soruyor. Demek ki ne yapacağım? Toplamdan diğer toplananı çıkaracağım. Diğer toplanan 33'müş. Burada da çıkanı soruyor. Çıkanı bulmak için tekerlememiz vardı. Çıkaracaktık. Yani 90'dan 45'i çıkaracağım. 45'i bulacağım. Toplananı soruyor. Toplamdan diğer toplananı çıkarıyorum. Nedir bu? 16'dan 9 çıktı.
7. Burası artık 3 değil 2. 2'den 1 çıktı 1 17. Demek ki burası 17'ymiş. Burada eksileni soruyor. Demek ki <clears throat> kalanla çıkanı toplayacağım. Eksileni bulmam için çıkanla kalanı toplarız. 2 9 daha 11'in 1 elde var 1. 5 2 daha 7 1 de elde 8 81'miş burası. Burada da eksileni soruyor. Gene toplayacağım. Yani 5'i toplayacağım. 51'i bulacağım. Toplananı soruyor. Ne yapıyorduk? Toplananı çıkarıyorduk. Toplamdan toplananı çıkarıyorduk. Hep aynı şey yapıyorum. Burası 25'miş. Çıkanı soruyor. Çıkanı bulmak için çıkarıyordum. 70'ten 45 çıktı. 25 kaldı. Sıfırla neyi toplarsam 36 olur. Hiçbir şeyle neyi toplarsam 36 olur. 36'nın kendisiyle toplarsam. Burada da eksilerini soruyor. Ne yapacağım? Çıkanla eksilerini toplayacağım. Çıkanla kalanı toplayacağım. 9 9 daha 18'in 8 elde var 1. 3 2 daha 5. 1 de elde 6. 68'miş burası. Gene eksilerini soruyor. Gene çıkanla kalanı toplayacağım. 14'ün 4 elde var 1. 1 1 daha 2. 1 de elde 3. Burası 34'müş. Toplananı soruyor. Yani <clears throat> toplamdan toplananı ne yapacağım? Diğer toplananı çıkaracağım. Burası 17. <clears throat> Çıkanı soruyor. Çıkanı bulmak için ne yapıyorduk? Çıkarıyorduk. 15'ten 0 çıktı. <clears throat> Gene 15. Gene toplananı soruyor. Toplananı bulmak için toplamdan diğer toplananı çıkarıyorum. Burası 66. Eksileni soruyor. Eksileni bulmak için gene çıkanla kalanı toplayacağım. 9. 79'muş burası. Yanlışlarınızı ne yapın? Kontrol edin.